Sevgili izleyiciler, burası Ödemiş Balabanlı yolunda Ödemiş Umurbey Mahallesi'ne bağlı on üç on dört hanenin olduğu Ödemiş'e bir kilometre uzaklıktaki küme evler. Ve enteresan ki burada hala çeşme suyu yok ve gördüğünüz gibi de burada, e, herkes bulaşıklarını, çamaşırlarını bu şekilde halletmeye çalışıyor. Hayvanlara verilebilecek, bitkilere verilebilecek su maalesef ki yok. Su burada büyük bir sıkıntı ve burada yaşayan herkes de artık yetkililerden buraya bir an evvel suyun gelmesini istiyor.
altmış üç yılından beri susuz biz burada. Ben altmış üç yılında geldim buraya. Bu yetmiş dörtte doğdu, burada doğdu. O günden bugüne bizde su yok yani. Devamlı artizyen suyu. Buranın zaten suyu yok. Ta üç yüz metre, hemen hemen üç yüz metre aşağıdan getiriyoruz biz burayı suya. Bu benim kızım. Kendi yerim benim orada. Biz hani susuzuz yani daha Türkçesi. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Banyo edecek. Bu hidroforu ne kadar basar suya? Şofben çalışmaz. Çalışmaz. Sıcak su yok. Nasıl olacak?
Siz işlerinizi nasıl halledebiliyorsunuz?
Benim işlerim işte gördüğünüz gibi sularım, bidonlarım, e, kaplarım, ne kadar kaplarım varsa dolduruyorum. Mesela hafta bir kez veya iki kez. Onu da komşulardan geliyor. Çok zor yani yaşamak gerçekten çok zor susuz. Makinelerim çalışmıyor, bulaşık makinem çalışmıyor. Buraya bu birkaç yıldan beri iki tane çamaşır makinem eskidi. Yani tıkanıyor, kumlar miller tıkıyor yani. Çok gerçekten zor durumdayız. Yetkililerden rica ediyorum. Yani bizim bir işe yardımcı olsunlar. İşim.
Hayvanlar...
Hayvanlarımız da evet susuz. Zaten yaz günlerinde biliyorsunuz pompalar kuruyor. Yani komşulardan su almamız çok yani nazlı oluyor. Çok sıkıntılıyız. Evet, çok sıkıntılıyız.
Siz bununla ilgili bir dilekçe yazdınız, imza topladınız, yetkililere verdiniz. altı ay oldu ve altı aydır cevap gelmediğini söylüyorsunuz.
Evet, altı aydan beri cevap alamadık. Yani çok rica ediyorum yetkililerden bu işe bir el atıp bizi yardımcı olsunlar. Çeşme dibinden su akmadığı için gerçekten şimdi yaz dışarılardayız, hani neyse idare ediyoruz ama kışın daha çok işim.
Burası bir yerleşim yeri ve, ve yeri ve birçok ev var aslında.
Küme evleri burası. Küme evleri yani bir köy gibi burası. Bir köy gibi. Yani imza isterlerse imza da toplayabiliriz. Çok zor kışın bak görüyorsunuz çamurda burada ben bulaşık yıkıyorum. Yani gerçekten çok zor. Evet, sağlıklı bir ortam değil. Yani şu Ege bölgesinde sağlıklı bir ortam değil burası.
Yazın mesela bu hortumlar yosun bağlıyor. Ateş gibi. Bunu hayvanlara mı akıtırsın? Ne, kendin mi kullanırsın? Kışın bu hortumlar donuyor. Oradan basıyorsun pompayı, hortum yarılıyor. İçindeki buz erimiyor ki. Yarılıyor. Hadi bir daha kapat pompayı. Yeniden hortum yaz. Tak başka hortum. Bir daha bas. Bundan içini zaten buz tuttum, onu arıtamıyorsun. Nasıl hani çok zor. Yaşantı çok zor.